Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Gökhan. Bugün sizlerle birlikte Tekkit Lite'ın dördüncü bölümünü oynayacağız. Hacı abimizle birlikte. <clears throat> Bugün e, Hacı abimizle birlikte ev yapacağız arkadaşlar dördüncü bölümde. bir ve ikinci bölüm koydum. biri koydum, ikiyi koymadım. üç koymadım. Yani iki koyuluyor. Onu da, onu da söyleyeyim. <clears throat> Şöyle. Şunlar şimdi ee, ev, yap ev yapacağız da dedim biraz değişik olsun dedim. <coughs> Şunu al. Evet, şöyle yapsak. Şöyle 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 şöyle. Bu ne lan? Niye böyle oldu? Ha, bu iki tane yapmamıştım. <coughs> Şöyle şunları koyalım. <coughs> Acaba nasıl bir ev olsaydı ya? İki tanesini aşağı at lütfen. Atma. Şöyle at. Ha. <clears throat> Şunu kıracağım. Ee, çok güzel bir ev var aslında. Ev planı var aklımda. Aslında ben şu kumlar, kum şeyleri vardı, onlardan yapacaktım. Sonradan fikrimi değiştirdim.
Şöyle. Şöyle. <coughs> Birinci kat bir, iki, üç. Evet, şimdi şöyle. Evet, gördüğünüz üzere Marble yetmedi. Aslında o kadar da diyordum. Bu çok fazla çok fazla falan diyordum ya. Keşke demeseydim. Bayağı bir toplasaydım. Düştüm. Bu ne lan? Hı. Şuradaki alalım. Tamam. Yalnız şurası olmamış. O yere düştü. Aa, yanlış.
İşte böyle bir şey olacak arkadaşlar ev. <clears throat> Sonra bundan üst kata çıkacağız. Şuralara cam ekleyeceğiz. Hmm, bir saniye şöyle. <clears throat> Tamam ya. Şimdi onları sonra ayarlarız. Şöyle çıksak. Şuradan da aa. Evet, şimdi biraz daha marble, marble, marble. Marble. Heh. Marble'a ihtiyacımız var. <coughs> Ama bu sefer bayağı bir toplayacağım. Sanırım diğerlerini bizim bölgeden mi toplamıştım? Ee, mekan. Mekandan. Mekan diye isim koyarsam böyle olur. Mekana girelim. Evet, en son buraları açmıştık da. Evet, yanlış yerdeyim. Allah. Pek doğru bir yerde olduğumu sanmıyorum. Git lan. O niye yanıyor ya? Gün ışığı falan. Aa, şeyden sanırım. Meşaleden. Şimdi böyle bir düzenek akıllara zarar. Vallahi akıllara zarar. Şuradan çıkalım ya. Akşam oldu ne gene? Evet, olmak üzere. Şimdi bizim eve doğru gidelim. Şunu yiyelim. Mağaramıza gidelim. Ee, sanırım mağaranın ucunda bir yer vardı. Önünde, karşısında. Ben bunları oradan toplamıştım, evet. Öyle hatırlıyorum. Ee, bu arada arkadaşlar multiplayer oynuyorum. Yani gelmek isteyen olursa I P adresini altta paylaşacağım bu sefer.
Bunlar taş. Ben nereden almıştım? O içinden almıştım ya. Değil mi? İçinde bir yerden almıştım. Ben nereden almıştım o kadar marble ya? Marble. Dur bakayım şöyle bir girelim. Hop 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 hop. Anam. Yalnız biz bayağı indik lan. Evet artık, artık çıkalım. Şuna bak. Tutsana hocam şuraya. Nereden almıştım ben onları ya? Mekana gidelim, belki orada vardır abi. Mekan. Mekan diye isim koyarsan öyle olur. Böyle olur. Pat. Yalnız mekandaysa da bayağı bir inmemiz gerekecek. Ee, marble. Kristalleri al. Böyle. Heh, evet. Marble bölgesine geldik. Şu da bitmek üzere yalnız. Bakalım bitsin. Evet, bitti. Bitene kadar da çok fazla toplayamadık. Bir altmış dörtlük toplamışız. O da bir işimize yaramaz sanırım diye düşünüyorum. Ee, tahta falan yok mu lan hiç? Bir şey yapsaydık. Crafting table yapsaydım, hemen şurada bir şeyler yapsaydım. Yok. <clears throat> Şimdi çıkmam gerekecek ya. Üf. Ne yapıyor orada?
Ben üstten nereden düşmüştüm ya? Hmm. Ucu bölge buradan yukarıya çıkacaktık. Şuradan. Onun için ucu bölgeden çıkmak için nereden lan? Oğlum kocaman yer. Ha bura. Buradan. Allah'ım yarabbim. Şöyle. Evet arkadaşım şu anda Skype'tan mesaj attı. Eğer ki o videoda çıkarsa ben ona ana avrat söverim. Umarım çıkmamıştır. <clears throat> Eee, sanırım Oo! Allah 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 baba düşmanlarını. O elindeki düşseydi ne güzel olurdu biliyor musun? Senin de baban düşmanlarını. Ah bak blokluyor. Hop blokluyor. Hop blokluyor. İyi de niye blokluyor? Aa yarım yarım can gidiyor lan, ne güzel. Blokluyor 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 yani. Mağara. Ee, bir dakika arkadaşlar, şuna ben bakayım hemen. Videoda yüzde kırktaymış. Çok iyi. Yalnız her video yirmi dakika olacak. Kusura bakmayın o yüzden. Bilmiyorum yani, elimden geldiğince fazla çekmeye çalışacağım. Videoları. Bu arada. Onu da söyleyeyim çekmeyi. Fesatlık. Başa bela. Hadi lan. Bu arada Facebook'ta da bir tane güzel güzele benzeyen oyun oyun gördüm. Evet. Ne lan ne? Gir. Ah uyu.
Hmm, ne var lan? Ne dalıyorsun? Ne dalıyorsun? Allah Allah. Evet, şimdi şu kuarsları bir dakika ya. Abi şunları ben bir şöyle bıraksam. Oha! Ya kuars blok mu olur ya? Gene şey olmuş. Demirim var mı? Ver bakayım. Şöyle. Mousepad, mousepad'i şimdi gidip içeriden kim alacak? Bu bölümde mousepad'siz geçsin de. Ya arkadaşlar ben videoyu durduracağım. Kusura bakmayın, yemek yiyeceğiz sanırım. Yiyeceğim. Ee, yemeğimi yiyip hemen gelirim. Kusura bakmayın tekrar. Evet, gene mesaj attı. Dur lan bir. Bu arada onun da mesajlarına budur. Şey yaparım. Ee, hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, döndüm. Devam edelim. Ee, şimdi bana kürek lazım. Tahta kürek yeterli. Aslında yetersiz. <clears throat> Yo, ben bir dakika bir saniye ee, ne yapacağımı unuttum. Dur. Ben şuradan şey alacaktım. Bu arada at bulabilirsem hemen e, at bineceğim. Ata bineceğim yani. At bineceğim derken biraz garip oldu. Bir altmış dört, bir de otuz üçlük bulmuştuk sanırım. Şimdi <clears throat> ha, en son iki tane demirden şey yapmıştık. Tamam. Aa, yere düştük. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi e, I P'mi altta paylaşacağım arkadaşlar. E, isteyenler gelsin. Biz şu anda üç kişi olduk. E, yani isteyenler gelsin, oynarız. Skype adını Skype'da da Facebook'tan bağlanıyorum. Skype adım normal, benim adım Gökhan Karasu. <coughs> Evet, bir dakika şimdi ucu bölgesi. Tamam, neyse. Neredeydi onlar? Bir dakika ya.
<clears throat> Ben bu küreği niye aldım? Ee, buradan çıkar çıkmaz gidip şey alacağım arkadaşlar. Kum cam için. Hmm, evet. Şöyle gelelim. Ben çarptığımız mekana. Şöyle. Şöyle. Ha, şöyle. Şöyle. Zız diye ses çıktı artık. Böyle bir ses çıktı. Böyle bir şey ses çıktı. Ürkütmeyin bakın beni. Çökecek mi bilgisayarım yoksa? Aa, zombi. Kutucularım. O ne lan? Kafası uzun zombi mi olur oğlum? Öyle zombi mi olur lan? Demek ki şu anda sabahtayız. İyi. O iyi ya yani. Yani hala gerçi evet. Haritamda, haritadan da gözüküyor. Sabah mı? Akşam mı oldu? Bayağı bir yalnız Marble kasmam lazım bu sefer. Acayip fazla kasmam lazım. Garip garip yerlere düşüp duruyor. <clears throat> Oo. Kafama da düştü. Ee, bir, iki, üç, dört, beş tane altmış dörtlük var. sekiz tane lazım bana. Hatta o bile yetmeyebilir. Yani benim bayağı bir şu anda ihtiyacım var Marvel'a. Marvel. Marvel. Niye söylemiyorum ben? Zombi geliyor. Hocam git bak, gözün yok senin. Gözsüz. Gözsüz. Hacı abi seni döver lan. Aa ne güzel. Şey buldum. Safir. Ne safir la bu? Bu da safirdi galiba değil mi? Bakayım. Evet bu da safir. Şimdi arkadaşlar şu anda çok bilgim var diyemem tabi haliyle. Biraz karışık çünkü oyun. Ne bileyim bilgisayardan falan enerji üretmek bizim işimiz değil. Niye? Yani nasıl yapacağım ben onları? Bilmiyorum. Doğruya doğru şimdi hiçbir şey bilmiyorum. Sadece ben normal Minecraft seri, normal Minecraft gibi oynayacağım ilk başlarda. Tabi sonradan e, gene bilgisayar falan işte o olaylara gireceğiz. Yani enerji yapma olaylarına.
bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, tamam. sekiz tane olmuş. Bari dokuza tamamlayalım. Şöyle. <clears throat> Go. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Of, bayağı fazla oldu lan. Hadi şunları da alalım. <coughs> Tamam ya, şimdi hadi gidelim. Yeter. Hepsi mekana gidiyoruz. Geliriz, burayı uyutmaya devam ederiz. Yalnız bay uyut, uyutmek, uyutmek, uyutmek. Yeni İngilizce uyutmek. İngilizce değil, Türkçe bu. Türkçe İngilizce. Şarkı güzel ama İngilizce. Ee, çıkış çıkış çıkış. Çıkış yerimiz belli değil. Vallahi çok iyi. Nereden geldim lan ben buraya? Burası değil bir kere. Burası değil. Burası ne acaba? Evet, çok güzel bir soru. Ben hep burayı karıştırıyorum. Niye lan? Ama aslında şurası. Zor olan bir şey yok. Evet, şu anda aşağı attı. Ama tabii ki de oyun bu kaçtı lan? Üçüncü bölüm. Kaydet. Aa, Movie Maker çalışmayı neden durduruyor ya? Bir dakika arkadaşlar. Benim şu anda e, ikinci bölüm yüz yetmiş beş olmuş. Durun bir saniye. Ama bunu açınca şimdi donduracak. Allah, inşallah her, her yeri dondurmaz. Oo, çok kötü olur. Neyse arkadaşlar, e, bugünkü bölüm bu kadardı. E, izlediğiniz için çok sağ olun. Gerçekten teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. E, bizi takip edin lütfen. Takip edin ve izle, izlemeye devam edin arkadaşlar. Devam serileri gelecek. Özellikle Minecraft gelecek. Bilmiyorum Mount and Blade gelir mi?
Gelmeyebilir. Ama gelebilir. Neyse, e, <clears throat> bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. E, izlediğiniz için teşekkürler. Güle güle.